Dijitalleşmek zorundayız. Dijitalleşiyoruz.
Son belki yedi sekiz yıldır daha kuvvetli hissettiğimiz bu dijitalizasyon dönüşümü, Endüstri dört devrimi de bunun bir parçası.
Hep şunu söylüyorum, artık firmaların büyüklüğü döktüğü tonaj, çalıştırdığı eleman sayısı, sahip olduğu makine sayısıyla ölçülmeyecek.
Eski nesil makinaları yeni nesil makinalara dönüştürmemiz gerekiyor. Bunlar ne? Birbiriyle haberleşen, dijitalleşme çalışmalarına uyumlu, otomatik datalar alabildiğimiz makineler olması gerekiyor. Bu bir yatırım.
İnsansız üretim hatları, çok az insanın çalıştığı, full otomasyonlu, kendi kendine karar alabilen sistemler artık bir bilim kurgu filmindeki öğeler değil.
Bütün makineler birbirleriyle konuşabilen, hem e, maliyet anlamında e, datalarını tutan hem de operasyon parametreleri anlamında kayıtlarını tutan ve raporlayan hale dönüştü.
Ekipmanların hepsi birbiriyle konuşuyor. Proses parametrelerindeki veriler diğer makine ekipmanına aktarılıyor.
Evet, ilk başta zorlayıcı oluyor. Bazı noktalarda ciddi üretim akışında değişiklikler yapmak gerekiyor. Artık vazgeçilmez noktalardan bir tanesi oldu.
Örneğin proje takibi. Excel'de tutulan dosyalar. Biri bir şey soracağı zaman ilgili proje liderine ulaşmaya çalışıp ondan bilgi almaya çalışması gibi şeyler.
Herhangi bir müşteriden veyahut da son kullanıcıdan şikayet geldiğinde onun bir tarihçesini öğrenmek anlamında ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorduk.
Zaten ben hayatımızın önemli kısmı bununla geçti aslında ama şimdi bunların hepsini dijitalleştirip kolaylaştırmak mümkün. Şu an mesela biz o hazırladığımız yazılımda proje lideri ne fiziksel olarak ulaşsak da ulaşmasak da projenin kodunu girip projeyle ilgili bilgileri bir tuşla alabiliyor.
Ürünün doğmuş olduğu andan son kullanıcıya kadar yüzde yüz olarak takip edilmesi anlamına geliyor.
Şimdi eskiden bu ya maille soruluyordu, cevap bekleniyordu, telefon açılıyordu, işte adama ulaşılmaya çalışılıyordu falan. Bu küçük bir verimsizlik ama bunu böyle yüz kişinin yılda on beş kere yaptığını düşünürseniz bin beş yüz tane transaction oluyor bilgi, enformasyonla ilgili. Halbuki şu an bizim bu oluşturduğumuz yazılımla dört saniye içinde bu veriye erişebiliyorsunuz.
Bunlar bize ne getirir? Bir kere standartizasyon getirir.
Bunlar hem üretimin verimliliği açısından hem de operasyonun seviyesini koruyabilmek adına önemli datalar ve bunları kullanıyoruz.
Her firma gibi bizim de kendi çapımızda bir dijitalleşme çalışmamız var. Bizim bir dijitalleşme zihin haritamız vardır. Burada adım adım hedefimize nasıl ulaşırız? Bize en uygun program hangisi? Haftalık toplantılarımızda gündem maddesi olmakla birlikte ayda ayrıca bir dijitalleşme toplantımız var. Ne yaptık topyekün olarak?
on bir tane enjeksiyon makinasının ihtiyacı olan sıvı metali azaldığı zaman şu anda operatörler ilgili bölüm sorumlusuna haber veriyorlar ve sıvı metal bu şekilde transfer ediyor. Dolayısıyla arada bir insana bağlı bir iletişim var. Bir I T projemiz var. Bu projeyi tamamladıktan sonra oradaki bölüm sorumlusu bir yönetim ekranıyla oturduğu yerden önündeki ekrana bakarak istenilen zamanda, istenilen miktarda döküm hücresine ne kadar sıvı metal transfer edilmesi gerektiğiyle alakalı herhangi birinin haber vermesine gerek kalmadan transferi sağlayacak.
Şimdi endüstriyel sahada ürettiğimiz veriyi yazılım ekibimizle birlikte değerli bir karar alma inputuna dönüştürmeye çalışıyoruz. Yani nedir? Üretim parametrelerini takip ederek o üründe bir hata çıkma olasılığı olup olmadığını ölçmeye çalışıyoruz. Burada tek başımıza hareket etmiyoruz. Yurt dışındaki ve yurt içindeki üniversitelerle ortak projeler yapıyoruz. Mesela bu bahsettiğim Big Data ve bunun uzantısı olan Machine Learning, yani makine öğrenmesi kısmını biz Finlandiya'daki bir teknik üniversiteyle birlikte yürütüyoruz. Orada bir doktora öğrencisi yine bizim projemizin içerisinde. M I T'den bir hocası var bu projenin başında bir danışman olarak. Dolayısıyla bu alanlarda da destek ihtiyacımız olduğu için burada da akademik dünyadaki güçlü, tecrübeli kişilerle, firmalarla bir araya gelerek buradaki eksiğimizi kapatmaya çalışıyoruz. Şu an kurduğumuz bu Big Data dediğiniz şey nedir diye hani özetle derseniz, ben günde yaklaşık altı bin tane jant çıkartıyorum. Her birinde de altmış bin tane veri üretiyorum. Çok kaba bir hesapla yani üç yüz altmış milyon veriden bahsediyoruz bir günde oluşan. Ve biz bu verileri kullanarak yüzde doksan üç doğrulukta ürünün problemli çıkıp çıkmayacağını tespit edebiliyoruz. Yani fireyi daha erken detect etmenize bir kere yardımcı oluyor. Dolayısıyla işlenmiş, boyanmış bir jantı fireye atmaktansa sizin o ürünle ilgili daha fazla katma değer yaratmadan fire maliyetinizi düşürtmenize yardımcı olabilir. Toplam fire maliyetimiz veya toplam fire adedimizde yaklaşık yüzde on iki civarında bir iyileşme sağladık. Bunun da sonucunda bir verimlilik artışı ve tabii ki rekabetçiliğinizin güçlenmesi sonucu çıkıyor bunu eğer başarabilirseniz. Dolayısıyla bu yolculuğa ben sadece dökümcülerin değil, herkesin çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda bir stratejik hedefin içerisine bu konmalı.